Değerli arkadaşlarım, sevgili havacılık çalışanları ve sevgili Havasen üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum yılın son gününde. Bir metin üzerinden konuşayım dedim ama maalesef metin üzerinden bazen çok e, şey olmuyor, e, konuşma içten olmuyor. Ben de e, sözlü olarak böyle bir metne bağlı kalmadan yeni yılın son gününde bir şeyler söylemek istiyorum. iki bin yirmi dört yılını acısıyla ve tatlısıyla bitirdik. Hele son günlerde yaşadığımız kazalardan dolayı hepimiz de çok üzgünüz maalesef. E, can kayıpları oldu hem yurt içinde hem yurt dışında. Tabii bu sonuçta bizim mesleğimizin maalesef e, hepimizin başına gelebilecek olaylardan bir tanesi. Uçuş emniyeti çok önemli bizim mesleğimizde. Nitelik çok önemli, liyakat çok önemli. İnsanların e, yetiştirilmesi ve eğitim aldıkları yerde çalıştırılmaları çok önemli. Bütün bu hataların giderilmesi için iyi bir organizasyon çok önemli. Şimdi bizim Havasen'in kuruluş amacına baktığımız zaman kuruluşumuzda biliyorsunuz biz e, bu bahsettiğim konular üzerine ve iyi bir personel politikası olmaması üzerine, yani insanları ötekileştiren, e, işlerini keyfi olarak elinden alabilen bir personel politikası olduğu için Havasen'in kuruluşunu yapmıştık ve kendi sendikamıza sahip çıkmıştık. O günden beri hiçbir hedeflerimizde hiçbir sapma olmadı. Çalışmaya devam ettik ve bugünlere kadar getirdik Havasen'i. Eskidik ama eksilmedik. Hani bir yazarın dediği gibi eskidik ama eksilmedik ve artmaya da devam ediyoruz. Şunu biliyorum ki ben e, hizmet verdiğimiz insanlar arasında yüzde doksanı zaten bizim sendika üyesi değil. Maalesef diğer sendikada e, üye olarak devam ediyorlar. Darbeyi yiyince bizim sendikamıza gelip hukuki yardım almaya çalışıyorlar ve hukuki yardım onlara da veriyoruz hukuki yardım maalesef. iki bin yirmi beş yılında ne istiyoruz? Bir kere iki bin yirmi beş yılından huzur istiyoruz. iki bin yirmi beş yılında bir iş kanunu istiyoruz. Yani artık hiçbir kanuna bağlı olmadan çalışmaya devam etmek istemiyor havacılık çalışanları. Bunu defalarca daha önceki mecliste de iki bin on sekizden beri yetmişe yakın milletvekiline verdiğimiz bir te-, şey var, teklifimiz var. Yani bunun meclisten geçmesini istiyoruz. Düşünün kırk bin kişi, elli bin kişi civarında bir çalışan grubu bir kanuna tabi olmadan, bir düzenleme yapılmadan çalışır vaziyette. Ve borçlar kanununa tabi olarak çalışır vaziyette. Diğeri adalet istiyoruz. Adalet olsun. Yani ne demek bu? Köylü Mehmet Ağa'nın çocuğu herhangi bir problemle karşılaştığında adliyeye gittiğinde bir dayı bulmadan bir dilekçe yazarak hakkını arayabileceği bir ülke istiyoruz. Bunun tabii e, bütün kurumlara sirayet ettiği için bu hem kamu hem de diğer özel sektörde maalesef çalışanların hakkını arayabileceği ve alabileceği bir yapı yok. Bunu istiyoruz öncelikle. İşte Havasen onun için var. Yani biz havacılık çalışanları içerisinde e, kurulan bir yapıyız. Ama bu istediğimiz her şey aslında Türkiye için gerekli olan bir şey.
İş güvencesi istiyoruz. Bu ne demek? Ya bu emekliliğin artık iyice e, ne diyeyim ortadan neredeyse kalkmaya e, başladığı bir dönemde bizim havacılık çalışanı olarak, özellikle kaptanlar için söylemiyorum ama e, kabin personeli arkadaşlarımız, yer personeli arkadaşlarımız e, veya ofis çalışan arkadaşlarımızın girdikleri yerde iş güvenceleri olsun istiyoruz. Uzun vade plan yapabilsinler, çocukları için borçlanabilsinler, e, onları iyi okullara gönderebilsinler, güven duyabilsinler istiyoruz. Bundan altyapısının yapılması için Havasen olarak, bir sendik olarak, bir sivil toplum kuruluşu olarak bu konuda çalışa, çalışmak istiyoruz ve bu konuda başarılı olmak istiyoruz. Bu sadece bizim için değil, bütün çalışma hayatı için Türkiye'deki eksikliklerden bir tanesi. Bunların bir an önce yapılması için Havasen her tara- her yerde bu taleplerini dile getiriyor ve dile getirmeye de devam edecek. Ben havacılık çalışanlarının birçok problemi olduğunu biliyorum. Bunun için daha önceki yıllarda nasıl çalıştıysak iki bin yirmi beş yılında da çalışmaya devam edeceğiz. Biz önümüzün açık olduğunu biliyoruz. Türkiye'nin önünün açık olduğunu biliyoruz. Ee, yaşadığımız sorunların kendi kendimize çıkarttığımız sorunlar olduğunu da biliyoruz. Yani Türkiye'ye maalesef kimse dışarıdan bir sorun ithal etmiyor. Biz kendimiz yaratıyoruz bu sorunları ve bu, bu sorunları çözemiyoruz. Çözme iradesi de gösteremiyoruz. Çünkü bu iradeyi gösterebilmek için sizin bir mesleğin erbabı olmanız lazım. O mesleğin içinde büyümeniz lazım. Dışarıdan ithal yöneticilerle bir yere enjekte ettiğiniz kendi kadrolarınızla bu işler olmuyor. Olmayacak da. Çok e, sıkıntıların olduğunu biliyoruz. Havacılıkta, havacılığın yönetiminde, otoritesinde, ticaretinde, her şeyinde çok sıkıntıların olduğunu biliyoruz. Türkiye havacılıkta eğer isterse şu an üçe katlayacak kadar büyüyebilecekken neden büyümediğini de biliyoruz. Bu kadroyla olmaz, bu kadroyla olmayacağını da biliyoruz. Bu kadroyla havacılık çalışanlarının çö- sorunlarının çözülmeyeceğini de biliyoruz. Ama biz yine duvarlara toslaya toslaya nasıl şimdiye kadar gittiysek, on kere çaldığımız kapıyı on birincisinde açtırdıysak, iki bin yirmi beş yılında da çalmaya devam edeceğiz. Defalarca gideceğiz. Bizim görevimizi anlatmak, bizim görevimiz sizi temsil etmek, bizim görevimiz havacılık çalışanlarının sesi olmak ve havacılık sektörünün de sesi olmak aynı zamanda. Bugün güçlü bir havacılık sendikası demek, havacılıktaki ticaretin de artması demek. Bunu biliyoruz. Nasıl Avrupa'da sendikalar gidip meclise havacılık nereye gidecek, ne olacak, ülke yararı nedir diye konuşuyorlarsa bir gün bizim de bunları yapabilir hale geleceğimizi umut ediyoruz ve bunların olacağını Türkiye'de biliyoruz. Çünkü yeterli kadrolar var, liyakatli kadrolar var, işi bilen kadrolar var ve bunlar da Havasen'de birleşiyor maalesef. Başka bir yerde yoklar. Bize geleceksiniz ve biz de yapacaksınız. Ben öncelikle bütün havacılık çalışanları Havasen çatısı altına bekliyorum.
Bir kaptan pilot olarak sorunlarınızı biliyoruz. Meslektaşlarımızın neler yaşadığını biliyoruz. Hiçbirisini birbirinden ayırmıyoruz. Yerde çalışan arkadaşımızdan e, kaptan pilota kadar hepsinin eşit şartlarda, iyi şartlarda yaşaması için neler yapılması gerektiğini de biliyoruz. Sosyal haklarınızın, almanız gereken sosyal hakların neler olduğunu da biliyoruz. İleriye yönelik olarak çocuklarınızın eğitiminden tutun, onların kreşlerinden tutun, sizin emekliliğinizden tutun. Her konuda bir projemiz var. Her konuda söyleyecek sözümüz var. Hepinizi iki bin yirmi beş yılında Havasen'e bekliyoruz ve biz de çalışmaya devam edeceğiz. Sağlık ve sıhhat diliyorum. Görüşmek üzere diliyorum.